Hadi gidelim bakalım. Nereye gitmek istiyorsun?
Bilmem.
Şeye gidelim mi, sinemaya?
Olur.
Hı?
Olur, gidelim.
Hadi bakalım, hadi geç kalmayalım. Bir an evvel gidelim.
Beyefendi, sizinle çok önemli bir konuyu görüşmek istiyorum.
Tabii Nermin.
Ee, bu Elif'le ilgili efendim.
Söyle bakalım.
Ne yazık ki üzüleceğinizi bile bile size bazı gerçekleri açıklamak zorundayım. O bu evde kalmaya devam ederse ben ayrılmakta kararlıyım.
Nermin, ne oldu? Neden böyle söylüyorsun?
Bu kız görünmeye çalıştığından çok farklı.
Nasıl?
Ailemden kalan birkaç parça mücevherimi çaldığını fark ettim.
Fakat nasıl olur? Öyle bir kız değil.
Ben de öyle sanıyordum. Çantamdan param, çekmecemden takılarım kaybolduğu zaman bile ona hiç konduramadım. Ama sonra suçüstü yakaladım efendim.
İnanamıyorum. Bir yanlışlık olmasın.
Keşke olsa efendim. Ama dediğim gibi onu suçüstü yakaladım. Ne kötü değil mi? İnsan sevdiği, güvendiği birini böyle görünce yıkılıyor.
Peki bunu nasıl açıkladı?
Ee, size bir şey söylememem için yalvardı. Ben de ona söz verdim. Ama sonra düşündüm ki evinizde size zarar veren birinin kalmasına göz yumamazdım. Bu ihanet olurdu.
Elbette. Bunu söylemek senin görevindi Nermin.
Ayrıca bir de dostu var.
Ne? Dostu mu?
Evet, abim dediği genç bir adam. Arada buraya geliyor.
Buraya mı? Bu ne cesaret?
Kocasına ve çocuğuna rağmen onunla gizli gizli buluşuyor. Burcu'yu bu karakterde birine nasıl emanet edebiliriz? Burada söz konusu olan küçük bir kızın yetişmesi, bu kadından etkilenmesi.
Nermin, hemen onu uzaklaştır. Bir daha yanıma uğramasına gerek yok. Yeterli bir tazminat ver ve gönder. Hiç vakit kaybetme.
Siz nasıl isterseniz efendim.
Nurperi'nin çocuk hevesi çabuk geçti. Çok çabuk sıkıldı.
Nurperi sıkıntıya hiç gelemez. Çocuğu seviyor ama onun sorumluluğunu kaldıracak durumda değil.
Bu oyuncak bir bebek değil baba. Madem aldık, ömrümüzün sonuna kadar ondan sorumluyuz.
Şefkatli, onu kendi çocuğu gibi benimseyecek bir bakıcı bulmalıyız oğlum. Hem de acilen.
Evet.
Aç. Bir an önce toplansan iyi olacak.
Toplanmak mı? Bir yere mi gidiyoruz?
Sen gidiyorsun.
Ne oldu?
Beyefendi öyle karar vermiş. Burcu için başka bir öğretmen düşünüyor. Daha yaşlı, olgun birini.
Faruk Bey de Burcu da benden çok memnundu. Birdenbire fikrini neden değiştirdi?
Bilmiyorum. Faruk Bey'in kararlarını sorgulamak haddimize düşmez.
Ama ben soracağım.
Hiç tavsiye etmem. Bu evde nezaket kuralları vardır.
Rica ederim çekil yolumdan. Sadece sebebini soracağım. Bu benim hakkım.
Bu kabalığı yapmana izin vermiyorum.
Durup dururken beni işten atıyorsa bana bir cevap borcu var. Anlaşıldı mı? Çekil yolumdan.
Aa!
Faruk Bey, cesaretimi bağışlayın ama beni neden artık istemediğinizi bilmeliyim.
Ben böyle bir karar verdim Elif. Burcu için daha başka bir öğretmen düşünüyorum.
Fakat benim suçum ne? Ne yaptım? Lütfen söyleyin.
Düşündüğüm gibi çıkmadın. Rica ediyorum bu konuyu uzatmayalım. Sana çok iyi bir tazminat vereceğim. Seni uzunca bir süre idare eder.
Al tazminatın.
Bu çok fazla. Hakkım olduğu kadarını alırım.
Elif abla.
Efendim, parayı aldı ve bir teşekkür bile etmeden çekip gitti. Hiç değmezmiş meğer. Akşam yemeğini her zamanki saatte mi emredersiniz efendim?
Bu akşam yemek yiyeceğimi zannetmiyorum. Odama çekileceğim Nermin.
Peki efendim.